Merhaba Suzi.
Ay ödüm kopardın.
Merak etme, kötüye hiçbir şey olmaz. Nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun sen burada? Ben senin bacaklarının olmadığını sanıyordum.
O ne demek be?
Ya hep masada ve bilgisayarın başında görüyorum ya seni. Kötürümsün falan sandım. Ayakta görünce tanıyamadım.
Aman ne komik, ne komik.
Evet, komik. Dökül bakalım. Ne istiyorsun?
Allah Allah, selam vermek de kabahat ya. Ne isteyeceğim? Bir şey istemiyorum.
Boşuna geveleme Mehmet. Benden bir şey isteyeceğine eminim. Gözünden belli.
Çok mu belli oluyor ya? Neyse o zaman daha fazla kasmayayım, konuya gireyim direkt. Ya Suzi, Fatu'nun bu aralar keyfi nasıl? Yerinde mi?
Oo, vay vay vay. Niye soruyorsun bakayım? Ha? Ayrıldığınızda eşekler gibi pişmansın değil mi?
Eşek kısmı hariç. Doğru.
Beklediğin kabahat oğlum.
Yapma ya.
Ayrıldığınızda acayip kötüydü. Ama benden tavsiye, elini çabuk tut. Fatoya hasta olan bir tek sen değilsin.
Ne demek o şimdi? Kimmiş o lavuk? Bizim bölükten mi? Adı ne?
Ay yok dur. Yani güzel kız. Mutlaka beğenen birileri vardır.
Bir şey bildiğin yok yani.
Yok canım. E, tahmin olarak. E, neyse benim çok işim var. Kaçmak zorundayım. Görüşürüz.
Kim o ya? Bu kız bir şey mi biliyor acaba?
Ya Cemal'im bak uşağım yapacak işim var. Ya oyun oynama benimle ya.
Ya uşağım sürprizim var diyorum sana, güvenmiyor musun bana?
Ne var sürprizim var? Ne yaptın? Ziyaretçi parkına heykelimi falan diktirdin.
Ya ne alakası var uşağım ya? Bak sürprizim var diyorum sana. Ula sen benim memleketlim değil misin? Hem ne biçim Karadeniz'sin ula sen?
Ben Batı Karadenizliyim Cemal. Seninle hiçbir alakam yok.
Ya fark etmez, sonuçta Karadeniz'sin. Güven bana diyorum, güven. Bak sen bile çok sevineceksin.
Bak oğlum saçma sapan bir şey yapmadınız değil mi bu fatomato falan?
Ya ne fatosu ya, ne fatosu? Ne alakan var senin fato ile?
Ha değil mi? Yok bir alaka.
Aha da sürprizim.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Gitmiyor Suzi. İşin başımdan aşkın.
Aman aman iyi. Bana kötü davranmak bir gelenek oldu zaten.
Ya kusura bakma. Bu aralar ne yaptığımın farkında değilim. Çay içer misin?
Hayır teşekkür ederim. Ne o? Mehmet seninle konuşmuş galiba.
Aman ya. Hem Mehmet niye konuşuyormuş ki benimle?
Bilmiyorum valla. Arkadaşın değil mi? Konuşur. Gerçi o seni pek arkadaş gözüyle görmüyor sanırım.
Sana bir şey mi söyledi?
Yani pek söyledi sayılmaz. Aklı sıra çaktırmamaya çalışıyor. Ama ben anlarım.
Neyi anlarsın Suzi? Adamı deli etme de söylesene.
Belli değil mi Fato ya? Seyfi'nin durumu neyse Mehmet'inki de aynı. Gerçi sen şimdi arkadaşız falan diyeceksin ama... bence ikisi de feci durumda. Asıl sen ne yapacaksın onu söyle.
Bilmiyorum Suzi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Selam.
Selam. E, diğerleri nerede?
Ee, herkes cezalı. Benle Ferit hariç.
Mehmet de mi?
Niye sordun?
Hiç. Öylesine.
Ne haber Seyfi?
İyiyim. Ee, işin var mı Fato?
Hı hı. Evet.
Ee, ya bak ben aslında müsaitsen biraz konuşabilir miyiz diyecektim.
Hayırdır?
Gelsene. Ya bak biraz garip gelebilir. Haddim de değil. Ama sana bir şey söylemek istiyorum. Fato, Mehmet sana hala aşık. Yani en azından ben öyle sanıyorum.
Seyfi benim artık...
Ya bir şey söylemek zorunda değilsin. Yani bu sizin özeliniz. Hem ayrıca ben karıştığım için de özür dilerim. Ama yani sen benim arkadaşımsın. Arkadaşımsın işte. Mehmet nasılsa sen de öyle arkadaşımsın. Onun için de bunu bilmen gerekir diye düşünüyorum. Yani eğer Mehmet'le ikiniz yani hala neyse beni ilgilendirmez. Hoşça kal.
Bir de sen koşma peşimden.
Ya dalga geçme. Hem zaten ben senin hayran kitlene dahil değilim.
Öyle büyük konuşma, belki bir gün olursun.
Tamam tamam. Seninle uğraşılmaz şimdi.
Şaka yapıyorum. Ee, nasıl gidiyor bakalım?
Bilmem. Şöyle böyle. Senden ne haber?
Hiç öyle. Değişen bir şey yok yani.
Ya dün koğuşta kavga mı çıktı? Öyle mi?
Senin de her şeyden haberin oluyor bakıyorum.
Ne oluyor bu Seyfi ile Mehmet'e ya? Niye kapıştılar yine?
Sence neden?
Sen de mi bana kızgınsın?
Hayır.
Ya zaten Seyfi bugün gelip abuk subuk şeyler söyledi. Yok Mehmet hala sana aşık falan dedi. Anlayamadım.
Allah Allah. Kendisi aşık değil miymiş yani? Fato. Bak. Bu adamlar evlerinden uzaktalar. E sen de güzel bir kızsın.
Peki ne yapacağım şimdi Ferit?
Vallahi ne yaparsın bilmiyorum ama bir şey yapsan iyi olur. Yoksa üçünüzün de arkadaşlığı bozulacak. Yazık olacak yani.
Sensin metro hoşhoşu Ferit Efendi. Ne?
Seyfi, bir dakika benimle gelsene dışarı kadar.
Şşş, Mehmet.
Siz karışmayın beyler. Bu Seyfi ile ikimizin arasında.
Ya hadi Mehmet, daha ne kadar yürüyeceğiz?
Ya kavga mı etmek istiyorsun ha? Hadi, hadi, hadi edelim. Yumruk mu atacaksın? Hadi at.
Saçmalama Seyfi ya. Seni buraya kavga etmeye getirmedim.
E ne o zaman? Konuşmak mı istiyorsun? Hadi konuşalım o zaman.
Benim konuşacak bir şeyim yok. Ama galiba Fato'nun sana söyleyecek çok şeyi var.
Fato'nun mu?
Evet. Fato. Orada seni bekliyor.
Beni mi?
Evet. Seni. Hep seni beklemiş. Hadi abi. Gitsene. Hadi git.
Fato?